Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda size iki tane ayrı ayrı ritüelden bahsedeceğiz. İki tane ayrı ayrı ritüel. Bu ritüelleri yapmadan önce biz yine hazırladığımız 2-3 tane arkadaşımız var. Birisi Urfalı hemşerimiz. Onu yaptık. İsmi lazım değil, onun bilgileri var. Onu kısmen kullanacağım. Sonra buraya da diğerlerini de hazırlayacağım. 2-3 kişi daha var. Bunlardan bir tanesi Fransa'dan bir arkadaşımız var. Almanya'dan bir arkadaşımız var. Bir de Kazakistan'dan bir arkadaşımız var. Toplamda 4 kişi yapacağız. Onlara da bu linki atacağım, İzlesinler diye. Ve hepsini yapacağım ama sadece biz şimdilik öncelikle bir Urfalı üzerinden gidelim. Evet. Nasıl olduğunu anlatacağım. Evet, bir diğer kalem bulursam. Bulamıyoruz ki kalem. Bulabilirsek anlatacağız. Evet. Neyse yapalım işimizi. En altta buluruz illa kalemi. Yani gitsek de var ya, en üstte baksak bulamayız. Evet. Bulduk ama zor bulduk. Şu yazıyı bir düzeltip ben size sonra konuşmaya başlayacağım değerli dostlar. Kanalımız Fatih ile Tarot. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Profil resminde telefon numaramız mevcut. TikTok'ta da, Instagram'da da Fatih ile Tarot diye bizi takip etme şansınız var. YouTube'dan zaten buradan izliyorsunuzdur. Bakalım. Evet. <coughs> Yine kişisel bilgileri hazırlayacağız. Ona göre hazırlayacağız. Önce bir şurayı bir düzenleyelim.
Bizi zaten videolarımızın çoğunu izleyen kişiler klasik olan standart ritüel nasıl yaptığımı, nereye ne koyduğumu, ne amaçla koyduğumu zaten önceden anlatmıştık. Keşke videoyu çekmeden önce şunları hazırlayıp yazıp koysaydım ama kısmet. Neyse. Bunu zaten yarın göndereceğiz. Bunun sahibi arkadaşı. Dediğim gibi Urfalı olan. Ona göndereceğiz. Buralar kafanızı karıştırıyorsa ileri sarabilirsiniz. Nereye varacak diye. Çünkü burada kullandığımız materyaller var. Onları da birazdan size beyan edeceğiz. Şurada var. Şurada bir kurşun parçası var. Şurada da bir çatımız var. Dikkat ederseniz. Biz yine yazımızı bitirelim. Ve size bu videoda iki tane ritüel anlatacağım. Bu bir tanesi, bir tane daha var. Onu da anlatacağım. Nedir ne değildir anlatacağız size. Anlatmaya çalışacağız. Olabilir de olmayabilir de. Hiçbir şey kesin değildir. Ama dün ve evvelsi gün ve önceki günler yaptığımız bir tane ritüel böyle bir saatte 2 saatte sonuç verdi. Bir saat, 2 saatte sonuç verdi. Bakın bunu size net bir şekilde söylüyorum. O kadar hızlı mı? O kadar hızlı. Kesin mi? Değil. Birisi kesin diyorsa da zaten inanmayın. Bunu 100 kere söyledim ama maalesef denize düşen yılana sarılır mantığıyla hep geliyorlar. Aynı sıkıntıları yaşıyorlar. Ben de kendilerine böyle durumlarda kimseye fazla güvenmemeleri gerektiğini söylüyorum ama maalesef bizi de çok da dinleyip de bir yere vardıramıyorlar.
Buraya da bilgileri yazalım. Yazmıştık oraya. 92 doğumlu ve 94 doğumlu. Biri 1992'li, biri de 1994'lü. 2022 yılındayız. Evet. Evet. Şimdi bunu böyle hazırladık değerli dostlar. Bu bildiğimiz bir düzenek. Ben hatta şunu bir sabitlerini çıkartalım. Bunu iyice mumladık. Bak kısmetimiz ya, söneceği varmış, sönmüş. Şimdi söndürdük. Bu içine donmuştu zaten. Şunu bir sabit tutalım tekrar da. Tekrar bir yakayım. Yakmak da mesele çünkü içinde safran da var. Hı. Safran olduğunda içinizdeki kırmızılıklardan anlayabilirsiniz. Şuradaki safranı kullanarak yapıyoruz. Ve oradaki mumlama, şurada dikkat ederseniz ucunda hala mum var. Şimdi buradaki mumlamayla bir nevi hani kalplere bir yumuşama, sertleştirme ya da bir kazık atmak amaçlı. Kazık derken kötü anlamda söylemiyorum. Yapılan bir işlem bu.
Şuradakini de biraz sonra size anlatacağım. Israrla ateşimiz sönüyor. Burada da bir işaret var. Neden böyle oluyor biliyor musunuz? Yani burada bir şeylerin yanlış ya da hatalı olduğu anlamına da geliyor. Hani bu konu biraz nasıl hatalı ve yanlış dersiniz? Ya akılda başka biri var, hayatında başka biri var. Bu tarz bir anlam da çıkartabiliyoruz. Ama şey de var, işte safrandan dolayı çok çabuk sönmesi de var bunun. Ona da bağlıyorum aslında. Ve bir nevi dikkat ederseniz hemen gene hemen yan sönecek gibi duruyor. <laughs> Bu birinci basit bildiğiniz, basit ama sadece malzemeyle yaptığımız bir düzenek. Buraya sadece otlarla ilgili bir işlem de var. Onu burada size göstermeyeceğim. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. İnsanların canı sıkılmasın. Size geleceğim ikinci ritüele. Bunu ilk defa benden duyuyorsunuz. Önceden bunu size anlatmadım. Değerli dostlar, bunlarla ilgili bizim kolyelerimiz var. Biliyorsunuz şu kolyeleri. Şöyle kolyeleri görüyorsunuz. Öncelikle bunu. Şurada ateşin üzerinde birazcık, ateşte biraz sıkıntı var. Mumu değiştireceğim ama koyuyoruz. Koyduk. Sonra çıkartıyoruz ve ben bunu biraz sonra safrana boyayacağım. Bunu kıpkırmızı yapacağız yani safranla beraber. Sonra bunu tuttuğumuz zaman bunu size ben özelden de yaptırabiliriz ama işte bir hafiften hipnoz gibi olacak. Hipnozdaki gibi bunu sürekli takip edeceksiniz. Bu durana kadar. Durduktan sonra sanki böyle hani filmlerde olur ya, insanın başından böyle bir elektrik çarpması olur. Beyaz bir elektrik olur. Saçlarınızdan geliyor, ta ayak parmaklarınızın ucundan çıkıyor gibi hissedeceksiniz. Nasıl bir hissiyat? Yani önce bununla bir konsantrasyon yapıp bir enerji yaratacağız. Şunla. Tamam mı? Ondan sonra bu enerji yaratma olayında bunu ilerleyen dönemlerde bir arkadaş karşılığında birini yaparak size bunun videosunu anlatacağım. Ne yaptık? Birinin kafasına dedik ya şunu bir çevirdik şöyle. Durana kadar sabit durdurduk. Bitti. Sonra bunu takip eden arkadaş diyeceğiz ki gözlerini yavaş yavaş kapat. Sonra kafanda hiçbir şeyi bırakma, sıfırla. Boşalt içini. Hiçbir şey düşünme. Sonra sanki kafanın üzerinden, saçların üzerinden beyaz bir elektrik gelip ayak parmaklarının uçlarından böyle aşağı doğru gittiğini düşün. Düşün.
Sürekli düşünecek bunu 8 kere, 10 kere sanki kafandan aşağı su dökülmüş gibi, kafandan aşağı elektriğin gitmesi gibi. Sonra kimden bahsediyoruz? Sevgilimizden bahsediyoruz. Aşk acısı çektiğimiz kişiden bahsediyoruz. Bununla ilgili o kişinin bir kafamızda bir fotoğraflayacağız. Sevdiğimiz kadını ya da erkeği. Fotoğraflayacağız. Aklımıza bir resmi kalacak. O resmi de sanki kafamızdaki elektrik gibi baştan başlayıp ta ayağı parmaklarından çıkacak şekilde sürekli 8 defa, 10 defa tekrarlayacağız. Bunu ciddi gırgır mırgır yaparsanız hiçbir şey yaramaz zaten. Orada enerjiyi doğru yakalamak lazım. Üçüncü birinde kin, nefret. Bizi ağlattı, üzdüğü 10 resmi aklınıza tutup o resmi kafanızdan, vücudunuzdan, işte kafa, boyun, göğüs, karın, kalça, diz kapağı, ayak, ayak, ayak parmaklarından da çıktığını düşün. Böyle silsile gibi gittiğini düşünün. Fotoğrafın da aynı şekilde kafanızdan, göğsünüzden ta ayak parmaklarına doğru 8-10 kere defa düşünün. Bunu çok fazla yapın ve yarım saat, bir saat, 2 saat oturun. Oturduktan sonra bakalım. Bir enerji yaratıp da o beyefendi ya da hanımefendi bizi arayacak mı? Biz bunu yaptık. Epey güzel sonuçlar da aldık ve anlık aldığımız da oldu. Yapıp 5 dakikaya aldığımız da var. Olmayan da var. Ama işte bunun için o enerjiyi doğru yakalamak lazım. Anlatacağım bu. İyi bakın dostlar kendinize. Görüşmek üzere.